Arkadaşlar merhaba, ben Zafer. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Hepinize saygılar, selamlar, sevgiler. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar videoya başlamadan önce durduruyoruz. Bir beğeni yapıyoruz. Eğer ilk defa izliyorsanız abone olup bildirim zillerini açıyorsunuz. Bundan sonraki videolar sizlere de ulaşmış oluyor. Şimdi neredeyiz arkadaşlar? Bahçedeyiz. Ee, bahçede yapmak istediğim birkaç değişiklik var. Onları yapmak istiyorum. Onları size anlat-, anlatayım. Ee, daha sonra kuşlarımızı bir çıkarıp böyle bir güneşli bir hava var çünkü burada. Güzel bir hava. Hava soğuk ama güneş var. Güneş ısıtıyor. Ee, kuşlarımızı çıkarırız. Bir taş toprak yerler. Onları beraber bakarız. Daha sonra, e, e, yerlerine koyup yolumuza devam ederiz. Şimdi bahçede yapmak istediğim değişiklikleri diğer kameraya alarak size anlatmak istiyorum dostlar. Ve fikirleriniz benim için çok önemli. Ee, yönlendirmelerinizi veya sizin vermiş olduğunuz fikirleri, e, değerlendireceğimden emin olabilirsiniz. E, mantıklı geldiği takdirde fikirlerinizi uygulayacağımdan da emin olabilirsiniz. Şimdi diğer kameraya geçip, e, yapmak istediklerimi size anlatayım dostlar. Evet arkadaşlar, gö-, biliyorsunuz, e, benim kuş uçurduğum yer burası. Hemen şu arkadaki evde oturuyorum. Evimin balkonunun altında üç tane kümesim var. Ee, bu kümesler, e, arka tarafında görüyorsunuz duvar var. Ee, ön tarafları açık. Ve bu görmüş olduğunuz cephe doğu cephesi. Ee, güneş buradan doğuyor. Ee, doğduğu zaman, e, güneş şey kümeslerimiz güneş alıyor. <clears throat> Daha sonra bak şöyle buradan doğuyor, sonra böyle güneş devam ediyor. Burası güney, burası da, e, batı. Batı cephesi. Gü-, Yani güneş batıya geçtiği zaman dostlar kümeslerin de arkasında şöyle bir kümeslerin de arkasında böyle bir duvar olduğu için sadece sabah güneşini alıyor dostlar. Ben diyorum ki bu kümesleri buradan alayım. Ee, direkt karşıya, şu küçük gördüğünüz duvarın ön tarafına alayım. Evet dostlar. Buraya başlayacak bir, iki, üç tane kümesi buraya koyarsam doğudan, e, güneş doğarken arkasından, e, şöyle güneydeyken yan taraflardan, batıdayken de ön tarafından kümesler güneş alacak şekilde olsun. E, hedefimizi, hedefimiz biliyorsunuz burası. Şu hedefi de Bu hedefi de buradan kaldırayım. Şuraya, yani kümeslere biraz daha yakın olacak şekilde tam şuraya alırsam hem bahçe rahatlamış olur hem de güneş kuşlar e, sabahtan e, akşama kadar güneş almış olur. E, normalde önceden de ilk başta da böyle yapacaktım ama e, yapmamamın sebebi dostlar, Antalya'da yaşadığımız için acaba yazın çok sıcak olur mu? Kümeslerimiz e, yarı metal çünkü. E, bir tanesi bu ahşap ama şu iki tanesi de yarı e, metal. E, içerisinde yalıtımı var ama her ne kadar da yalıtımı olsa kuşlar yazın rahatsız olur mu? Olmaz mı? Bundan emin olamadığım için e, kümeslerimizi şu anki bulundukları yerlere yerleştirmeyi e, uygun gördük. Ben buraya dostlar e, aşağı yukarı e, bir seneyi biraz geçti. Bir buçuk sene kadar önce taşındım. E, kümesler ilk başta şu e, duşakabin gördüğünüz yer var ya, oradaydı. E, daha sonra buraya aldım. Burada e, yazın, e, kışın iyi aslında ama yazın nasıl olur bilmiyorum. Yani yazın yazın iyi pardon ama kışın kümeslerimizin şu andaki bulunduğu yerde e, ya, yazın problem olmuyor. Hani çok fazla güneş almadığı için e, bir problemle karşılaşmıyoruz. Ama tabii ki kışın güneş alması lazım kümesler. Kümesler ne kadar çok güneş alırsa içleri o kadar çok e, kuru olur. Ne kadar çok kuru kümes olursa e, kuşların sağlığı da o kadar iyi olur. Yani şu an şükürler olsun bir sağlık problemi yaşamıyoruz. Herhangi bir sağlıkla alakalı bir problemimiz yok. Kümesin içerisi, yani görebiliyor musunuz bilmiyorum, kuru. Ama yağmurlar yağdığı zaman biraz nemli oluyor. Ee, Antalya'da da biliyorsunuz çok yağmur yağıyor. Yağdığı zaman böyle on gün on beş gün arka arkaya yağmur yağıyor. Biz bu yağmurlarda da kümesimiz nemli olsun e, istemediğimiz için bu yer değişikliğini düşünüyorum. E, tabii kümesler ağır.
Bunları e, yani elle falan alamıyoruz. Kepçe gelecek. Kepçeyle e, karşı tarafa alacağız. Almayı planlıyorum daha doğrusu. Nasıl olur, nasıl olmaz tabii sizin fikirler, fikirleriniz de beni yönlendirecektir. Özellikle böyle Antalya gibi sıcak memlekette yaşayan arkadaşlarımızın fikirleri e, önemli. Bakalım böyle bir şey yaparsak iyi mi olur, kötü mü olur? Yazın kuşlar pişer mi? Ee, ya da pişmemesi için ne gibi önlemler alırız? Onları düşüneceğim ama şu anda aklımdaki fikir kümeslerimizi buradan alıp buraya koymak. Şimdi içeride yeni e, büyüyen yavrular var. Onları uçuracağız. Onlar için de şu daha önce kullandığım bir kümes vardı benim. Bunu tekrardan bir faaliyete geçireceğiz. Şu an faaliyette değil ama işte e, bunu temizleyeceğiz, ilaçlayacağız. Uçum kuşlarını burada başlatacağız. Bunu da şuraya ya da bu kümeslerin yanına bir yere konumlandıracağım. Hemen böyle tohumlara, topraklara saldırdılar. Şimdi yavru mevsimi. Kuşlarımızdan işte diyoruz ya kış aylarında yavru almamız lazım. Ee, tam sezona yetişsinler güzel bir şekilde. Ee, bunlar da işte yavru baktıkları için normalde bu kadar fazla böyle kumlu taşlı ihtiyaçları olmuyordu. Tabii küçük küçük taşları yiyorlardı ama şu anda toprağa, toprakta bir mineral var. O mineral eksiklikleri var kuşlarda. Çıkardığım zaman direkt geliyorlar böyle. Toprakta nemli ya böyle yemesi de kolay. Toprağı yiyorlar. Hedefinde çay posası var. Yumurta kırıkları var, midye kırıkları var. Ee, kum var, toprak var. Çakıl var. Ya oradaki mineralleri muhtemelen aldılar alacakları kadar. O yüzden böyle farklı mineraller bulup yiyorlar.
Bıdık, sen niye çıkmadın dışarıya? Ha? Sen niye çıkmadın? Tabii sen onlardan korktuğun için onların yanında yemi yemiyorsun herhalde. Seni sıkıştırıyorlar. Az daha sabret, seni şu kardeşlerle diğer kümese alacağım. Bakın dostlar. Bunlar dumanlılarımızın yavrusu. Maşallah. Maşallah demeyi unutmayın lütfen. Bu iki bıdık. Bu iki bıdık. Ve bu iki bıdık. Ve bu arkadaşı ayrı bir kümese alacağız. Bu yavruların büyümesini bekliyorum. Şimdi ben bunu e, diğer kümes, yani yerimiz var, bunu diğer kümeslere alıyorum ama tek başına da böyle kuşun psikolojisi bozuluyor. Bunların yanına koyuyorum. Bunlarda da ekeler bunu tabi huzur vermiyor. Yem yedirmiyorlar. Bu da kaçıyor tabi onlardan ama gene de e, bir de kuşların arasında büyümedi. Bu bizle <laughs> benim yanımda evde büyüdü. Evde büyüdüğü için e, onlardan acayip çekiniyor. Burada bir tane bizim eski kuşlarımızdan Mehmet amcaya vermiştik. O geri getirdi. E, giderken alacak. Onun kuşu var. Yumurtaya yatıyor. Bu bir iki gün bir iki gün içerisinde çıkacak yavrusu var. Hatta çıkmış da olabilir. Bir şöyle bir baksam ya. Bakayım oğlum. Evet. Evet dostlar. Yavrumuz çıkmış. Bir iki gün daha var zannediyordum ben ama şöyle seni bir alayım. Yeni çıkmış dostlar. Bugün çıkmışlar bunlar. Maşallah diyelim bunlara. Şu birazcık şey gibi sanki ama şunları bir alayım. Evet bunlar şey, sen gel yavruların üzerine yat. Sen git yavruların üstüne yat. Kibar ol biraz, kibar. Kibar ol biraz. Evet dostlar, ben de sizlerle beraber gördüm. Ee, yeni çıkmışlar. Bugün çıkmışlar. Dün yoktu. Dün bakmıştım yoktu. Şükürler olsun. Beklediğim yavrulardı. Kursakları da şöyle göstereyim. Dolu.
Maya vermişler kuşları. Maşallah. Bunu çok fazla rahatsız etmeyelim. Bunların renklerini tahmin edenler, tahminlerinizi bekliyorum. Burada bir tane yumurta yatan e, boz dumanlımız var. O da güzel güzel yatsın. İlk yumurtası. Yumurtalardan birinde bayağı bir küçük. Ee, onunla alakalı da fikirlerinizi almak isterim. Burada bir şey yok. Yani ilk yumurtası ve yumurtalardan biri bayağı bir küçük. O küçük olan yumurta sizce çıkar mı? Fikirlerinizi alayım dostlar. Dediğim gibi fikirleriniz benim için önemli. Bu gençler burada geze dursunlar. Ben de eve çıkıp kendime bir kahve alayım dostlar. Bunlar böyle gezinsinler. Ee, bugünkü videoda böyle olsun. Dediğim gibi fikirlerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Fikirleriniz ve e, yönlendirmeleriniz benim için gerçekten önemli. Yani şansa görüyor musun? Bak şurada bir tane de forklift midir o? Küçük bir kepçe midir nedir bilmiyorum bir şey. Hatta onu müsaitse gidip bir söyleyeyim bakayım, gelsin şunların yerini değiştirsin. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.